Crazy Gamers'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival oynayacağız. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğenirseniz seri olarak gelir. İyi seyirler. Hemen arkadaşlarımı tanıtayım. 3 kişi oynayacağız. Şu sağ taraftaki bal kafalı <laughs> Berkay. O bal kabağını hemen server açıldığında yanında buldu, aldı. Sol taraftaki de Peker. İnşallah güzel bir oyun olur. <laughs> Peker havada shift'e basmak. Hava, havada shift'e bas Abi ne yapıyorsunuz? Hadi inin aşağı. <laughs> lan ölür <müsün? gülüyor> Atlama direkt. Uy. 3 kayıp gitti. Dur dur öyle yapılmaz o bak. Hadi ağaçları alalım. Bak bak öyle yapılmaz o. Neredesiniz lan? E, yukarıdan atlama. Ne nerede olduğunuzu göremedim. Ölürsün. Ölürsün. Neredesiniz abi? Aşağıdayız. Ağaç kesiyoruz. İsimlerinizi göremiyorum. Lan benim ağacı kesmeyin. <laughs> ben ağacı kesiyorum şu an. Şu balkabağını çıkaracağım hiçbir şey göremiyorum. Hmm. Bu arada hemen söyleyelim yeni bir kuruluşuz bu ilk videomuz olacak videonun altına facebook sayfamızı koyarız siz de e, likelarsanız iyi olur bir de kanalımıza abone olmayı Özet <de y> <laughs> özet şu sen misin? Hangisi dur bir dakika ben bir şey yapıyorum. Crafting yerinde duran. Evet benim o. Yukarı bak. Üstüne uçar. Assassin's Creed. Evet. Elma, <laughs> el, el, elma aldı elini adam. <laughs> Bu arada bizde timber mod var arkadaşlar ağacın en altını timber. kestiğiniz zaman timber mod. Ağacın en altını kestiğiniz zaman bütün yukarıdaki ağaçlar dökülüyor. Yağmur yağıyor gibi. Merkeğe bak lafa bak. Yani. Lafa yukarıdaki ağaçlar dökülüyormuş. E ne yapıyor? Dökülüyor. Odunlar, odunlar dökülüyor. A, ben ona ağaç diyorum acı. Odunlara hmm. mı? Evet. Adam ha? diyor. Adam diyor. Diyor. Berkan. Mes diyor. <laughs> ne lan? Sen aşağı inip kapıstonu toplasana. İşte tam öyle yapıyordum ben. Kaç tane 64'lük Toplayalım Topla bayağı oğlum evi ondan yapacağım. Peker sana kabul vermeyeceğim. Ben daha geçen sefer vermiştim o. Ne demek istiyorum sen? Sana geçen vermiştim falan. Ne, ne, Sütten ne, ne kaşındın? Ne çalışıyor? Belki çocuk normal söyledi, sen öyle anladın. Bak videodayız oğlum, çocuk izleyecek bunu çocuk. Küfür <laughs> etme. <Şifretme>. Aile izleyecek bunu. <laughs> tövbe tövbe, kandil gecesi. Ne Sadece olmadı ama. <gülüyor> Aptal. <gülüyor> Bak, Kura, Kur'an Kur okuyacağız ama elimize bu kalacağız böyle. <laughs> Allah'a Minecraft. ben burada My... bayağı ship buldum. Alıyorum bunları. Minecraft pilavlı günü. Herkesi bekleriz. Ge Gevork köpek. İ Şip diyor ya. Coin ne lan şuna? Türkçemizi kullanmıyor. O zaman kavustanın niye kavustan diyoruz? Her şeyi alırsınız ondan tövbe. Daş değil kaldırım. Attım, küçük tavuk çıktı. Tavuk. 31 tane topladım geliyorum. Nereye öyle? 31 milyon var mıydı? Bilmiyorum öyle <laughs> öyle rast sapık. Oo, burada domuzlar da var. Oo, şimdi siz şimdi arkadaşlık yapas. Türk Türklük tutup sizin. Aynen. Yemem ben falan. İnek etinden başka bir şey yemiyorum arkadaşım. Kusura bakma. <laughs> Adam vejeteryan. İnek eti bir de tavuk eti başka. Şey. <laughs> duydun mu Berkay? Adam Sen, vejeteryan hayır, dedi. Hayır. <laughs> İnek eti yiyoruz ama vejeteryan. Sen elma ya elma elma. Tabii oğlum benim bak bir, bastığımda elma çıkıyor biliyor musun? Bir de elma var. Çünkü ilk onu aldın eline 2-64'lük topladım ben 3 tane yumurta fırlattım havaya Kabul kasarken kol bulmak kadar eğlenceli bir şey yok Diamond bulmak var Merhaba reis Oğlum şimdi laf falan çıkmasın Merhaba ne Beni görüyor musun? Ya, ne, ne yapacağız ne yap burada toplu mu ya, yapacağız hepiniz buraya geliyor <laughs> mu? Beyler bana kapı tamam etsenize Yok. Atı atıyorum yukarı bakalım alabilecek misin biraz <laughs> yok ki dur dur al ya, bir tane verdi <laughs> yetinli onunla biraz daha biraz daha biraz daha ben kılıç yap dur şimdi size bağış yapacağım oğlum şunları alayım anam üstüme çakıl taşı geldi o zaman Kal çek Çekil. Dur ben cobblestone kasayım. Açık. Dur atıyorum peker. En gelin en cob cobblestone kabl yapıyorum. Oğlum, gönder, durum, dur, gönder, uf, gönder, uf, gönder uf, gönder yapacak kadar aldım. Yar Yarısı da arkaya gitti abi. Bana attı. i̇yi tamam daha hala çoğalıyor. Furnace <laughs> yapıyorum ben. Yap. Git yap. Git git git. Şuraya koy koysana. Bana mı diyorsun? E bende kol mu var? Hayır. <laughs> Eyvallah. Ne pişireceksin acı? Et. Koydum. Dur dur elma koyayım dur. Çek şunları. Ya psikopat. elma mı koyacaksın? Elma <laughs> mı pişireceksin? Oo kol buldum. Oğlum belki bir şey olur. <laughs> ben yukarıya <laughs> Pişti şey elma, alacağım. Elma. Koyun koy, koyunları aldınız mı abi? Hayır. Koyunları almadık. Koyun ben Hı -hı. de 8 8 var. Bir tane daha bulursak olur. Okey. Aa yine elma buldum. <laughs> Sen galiba elma elma gideceksin böyle. Koyun. Ay tavukmuş. Olsun bir tane daha. <laughs> Yo, koyunla tavuğu mu <laughs> abi? Oğlum uzaktan <laughs> beyaz bir şey gördüm ne bileyim. Koyun tavukmuş. Koyun. Ah. Gençler şş, bu arada ağaç ağaçmış. Arkadaşlar e şu an videoyu ben çektiğim için benim bir sürü sakallıklarımı görüp Büyük ihtimalle gülme krizine gireceksiniz Oğlum geçen videoda ne yapmıştın çok merak ettim Söylesene Hani güleceksiniz falan demiştim Neydi i̇şte Geçen çektiğimiz Neydi? ve olmadığı videoda O kadar mallıklar yapıyorum ki Güleceğiniz yarılacağınız falan değil mi? İşte falan düşüyorum ya Mesela bir yerden bir yerden atlarken Hep sakallıklar ben, bende Ben aşağı mı kazıyorum La çıkarsa artık giderim Allah'tan çok item yok üstünde Yani o yüzden kazdım zaten. Kolları bırak bari Kollara torch yaptım üzgünüm. O, onları bırak bari <laughs> Ne bileyim? Ben et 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 alıp geliyorum. Ben bir Sakın torch yaptım. Eve ekmek götüreceğim oğlum. Bir dakika beyler, bir sessiz olun bakayım. Ah Aa, ah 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 Şur şur şur, şişim geldi. <laughs> Peki Erişe'm orada yoksa yaşıyor musunuz su sesi? Tabi sesi geldi diyor diyor. Masala masala. Aynen mas aynen. Su. Çaktırmıyor su sesi işte Adam bir şey yazıyor. <laughs> oğlum, bak. <gülüyor> <gülüyor> Beni galliana getirme bak alırım game modu. En <laughs> döşerim buraya adam çok zeki. Beyler yalnız hadi. Beyler yalnız hadi ne be? Ye Ev yapalım yani hesabı. Dur lan ben ek ekmek getiremem be. eve. ben yaparım. Direkt ekmek mi? Hayır, tavuk eti. Sonra ek ekmek mi dayı? Ekmek ne demek gerizekalıysan? Normalde para oluyor. Parayla ne alıyorsun. Ben öyle Rest, Reston buldum ama Parayla ne alıyorsun? Elimde taş olduğu yemek için ekmek mi alıyorsun parayı? Tamam, Hayır ama gitti bu sohbet. Sus. Ek, ekmek de ay yani yemek de Öyle Özellikle Yine. tavuk eti. Tavuk eti en güzel. Cizet... En tavuk eti. Onun için. Yine buldum. <laughs> <laughs> ben mağara buldum. Oğlum ayırın bulun ya, ayırın. Giriyorum mağara. Girme. Adama bak ya, kendi bekliyor bize ayırın bulun diyor. Yo ben arıyorum ayırın. Belki ayırın vardır. Pardon. Mağara o... varsa ayırın vardır elbet. Yok, spider sesleri falan. Kılıcı biri alalım. Spidey. İki taş kazma. Oo taş. Taş gibi kazma. Ey Allah kol buldum. Bende de de 28 tane var. Kol varsa başarmışsın demektir. Ayran, ayran bulalım ayran. Süt taş ayran çık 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 çık. Aa, aa çocuklar Türkçemiz düzgün kullanalım lütfen. Allah belan. <laughs> <laughs> o bütün aydınları aldım. Pekerin kazdığı çukura düştüm. Peker'e Peki e tepelen. Bana tepeylen Bana da tepeylen Al o zaman. Tepeylen dedik o kadar? Video çekmezsen atmıştım seni al. Ve oğlum ver şunu ya. Benim bu kadar canlı değildi. Pikek. <laughs> bu kadar canlı değildi ne demek Hadi be. Ver şuna. Hadi ver şunu. Hadi oğlum bak. burada kazmaya kazıyoruz herhalde. Kabulüm var. Al, nereden <laughs> yap? Abi bir tane de crafting attım. Adamın pikeksi canlanmış. Ver. E, e, ağaç değil. da ver ağaç. Ya ağaç dediğim. Oo gibi. diamond buldum. Tahta ver. Diamond buldum beyler. Ya biliyorum yani, da görüyorum yuh. şu anda. Allah bak abi. Beyler şu an inanılmaz ballıyız arkadaşlar. Yani <laughs> ballıyım ben ben. Normalde 4 parttanca bulurduk ama biz aynı anda bul ama alamıyoruz. Iron buldum tek blok. Abi tek blok iron buldum. Ah benim bana bak. Aha, Abi ben de burada buldum. iron buldum. Hadi beyler. Ben Altın. de şuraya bir furnace koysana. Tamam dur. Hacım dur dur furnace... dur. furnace. Dur abi. Şey dur. Crafting'i buraya koyayım. Furnace yapacak kadar şeyim var mı? Var var. 1 2 3 4 4 tane sanırım. Al şunu. Nereye koyayım furnace'ı? Koy rastgele bir yere ben. Koy koy şuraya. Şuraya şuraya. Neresi? Hey, Heh, şuraya. Gördüm. Ömrün var mı? Var var merak etme İyi. Oh be <laughs> diamondımızı alacağız Sen şu tarafa doğru gitsen abi Kazdım şu tarafa Çünkü ayak altında fazla dolaşıyor Ya dur ben izleyeceğim diamondı alışını Hayır uzak dur benden Diamond. <gülüyor> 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 Kaç blok? 4, 4. De Yine 11. katta bulduk farkında mısınız? Yes Peker'in ballı 11. katı Ve Peker son iron ingot'u da alarak kendine bir Daş Demir Piquex yapacak ve şu an gördüğünüz iron'ları Ne iron'ı? Diamond'ları <laughs> Çörecek Acınlayacak Adam şey gibi bekliyor <laughs> Adam bir tanesini bile kaptırmadı <laughs> Aldım hepsini 4 Bir tamam. e de bende Etrafımızda da iskelet sesi var. O zaman ben kaçayım. <laughs> of, çok fazla kol aldım ya. Allah oğlum fazla kol göz çıkarmaz. <laughs> fazla kol bir yere batar. Zombi sesi de var, iskelet sesi de var buralarda bir yerlerde. Kendime daş bir keks yaptım. sen daş bir keksin yok muydu? Hayır oğlum. Düştüm ya sonra sen arakladın onu vermedin. Hiç <laughs> <laughs> mesleğin abi benim iyi geldi. Oo uh, bir mağara buldum. Oo Ne mağara dik bana çok ya hiç <laughs> tekrar aşağı indim. Kılıcı ihtiyacım var. Ha tamam okey. Ben çıkıyorum Iskelet. yukarı doğru. Yanına tepelensene Berkay'ın. Hayır oğlum ben, ben çok bereketsiz bir yerdeyim. Ne yani bereketsiz yerdesin diye <laughs> gelmeyeyim mi? Gelmem. İşte ise yukarıda. Anam creeper. Patla, um. geber, geber. Oğlum, patladı oh, geber Sakın kaptırma o elması. Elmasları. Yani. Burada bir sürü ayrım var beyler biraz ayrım topluyoruz. Sıkıldım çok fazla ko kollar var hiç birini alamayacağım. Ben ayrım alıyorum. Oğlum koldan bunu alıyor düşün ya. Yani. alıyor ayran. Ayranımız var içime. Benim eve çıkmam lazım. Evimiz mi var ki? <laughs> ya o şey yeri var ya. Evsizler. <laughs> Şu anda gece iki, iki zombi, bir iskelet, bir tane de creeper karşımda. Creeper'ı patlatarak hepsini öldürmeyi planlıyorum. Merhaba de geç. <laughs> Merhaba. Oo iki iskeletler şey, iki oldu. E, yağmur yağıyor neydi bunun adı şifresi? Tov. İki iskelet, oy creeper patladı. Ve hepsini öldürdü. Çok hoş. Nasıldı lan? Öyleydi işte. Hah oldu. Oo oh, creeper! Creeper. Berkay arkandayım. Creeper. Bizim creeper. ev nerede, nerede şimdi? Çukur. Evimiz yok ki. Ya çukur nerede? Tam çukur da yok. Hiçbir şey yapmadık. Bu serverda yok o çukur. Biraz kol alıyorum. Bu mağara güzel bir yere gidecek gibi hissediyorum ama. Neyse biz özetayla başlayalım. <laughs> ya da siz yapın evi ya ben uğraşamayacağım. Ben de zaten. item yok ona göre. Ya yani crafting'im varsa at. O demir şey e, altın buldum. Bu arada 22 saniye sonra videoyu bitireceğiz ha. Şunu öldür ver kay. Ora 15 dakika oldu mu ya? Oldu. Oh, bir şey vuruyor. Bana acıkmış bir şey. İkinci partı da çekeriz o zaman. Of, crafting'imiz de yok. Ölecek mi? Al şunu al al. Şunu get al. Oğlum yemeğim var da yemek istemiyorum. Ya iyi oğlum manyak mısın? 15 dakika değil 20 dakika çekelim ya. Acı yalnız 15 dakika 15 dakika daha iyi olur çünkü yüklenmesi uzun sürer. Neyse. Bak bak, bak ne yiyorum bak. İlk videonun <laughs> süresi doldu arkadaşlar yani bu videoyu burada keseceğiz. Diamond bile bulduk videodan düşünün yani. Normal bir Ve... yapmamız lazım ama Diamond bulduk. İşte Ferkay yine taktı bakalım. <laughs> Bizden bu kadar. İyi günler.